Duruş T V'den herkese merhabalar, mutlu akşamlar. Yepyeni bir yayına karşınızdayız. Süreç nasıl işliyor, nasıl gidiyor bunu konuşacağız. Ee, bugün yirmi beş Şubat sevgili dostlar. on beş Şubat'ta P K K lideri Abdullah Öcalan'ın bir görüntülü mesajı bekleniliyordu ve bu mesajın gecikebileceğini dile getiren, hatta Tuncer Bakırhan'ın bir açıklaması vardı. Şubat sonunda e, bu mesajın, tarihi mesajın paylaşılabileceğini dile getirmişti. E, sonrasında ise Adalet Bakanı'nın bir açıklaması vardı. Bununla ilgili bugün de K C K'den e, bir açıklama var. Onu sizlere paylaşacağız. Sonra Rojava ile ilgili yine önemli gelişmelerimiz var. A K P kanalından da e, açıklamalar var. Öcalan'ın vereceği mesajla ilgili. Bunları hepsini değerlendireceğiz. Şimdi bültenimize başlamadan önce sizden ricam arkadaşlar, hala aranızda bizi kaçak izleyen kıymetli dostlarımız var. Yayını beğenmeyen arkadaşlarımız var. Bir zahmet yayını beğenirseniz sevinirim. E, hepiniz tekrardan hoş geldiniz diyoruz. Önemli e, haberlerimiz var. Hemen sizlerle e, paylaşmak istiyorum. Sevgili dostlar, K C K Yürütme Konseyi Eş Başkanı Bese Hozat, Abdullah Öcalan'dan gelecek mesajın görüntülü olmamasını kab- olmamasını kabul etmeyeceğini belirterek <coughs> pardon inandırıcı olmaz <coughs> açıklamasında bulunmuş. Şimdi K C K Yürütme Konseyi Eş Başkanı Bese Hozat, örgüte yakın bir televizyon kanalında P K K lideri, tutuklu lideri Abdullah Öcalan'ın beklenen mesaj ve Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'un görüntülü mesaj mevzuatta yok açıklama ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Abdullah Öcalan çağrı yapması yönündeki beklentilere dikkat çeken Bese Hozat, yazılı bir açıklamanın kabul edilmeyeceğini, açıklamanın mutlakla videolu olması gerektiğini söyledi. Hozat, tecrit devam ederken Önder Apo'nun yapacağı bir açıklamanın anlamı olmaz. Kendi hukukları ve uluslararası hukuku çiğniyorlar. Eğer gerçekten bir açıklama isteniyorsa tecrit kalkmalı ve Önder Apo'nun özgür yaşama ve çalışma koşulları sağlanmalıdır açıklamasında bulunmuş ve haberde şöyle devam ediyor. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'un görüntülü mesajı mevzuata uygun olmadığı yönündeki açıklaması tepki gösteren e, Hozat, peki yazılı açıklama mevzuata uygun olacak mı? Apo tecrit altındayken nasıl bir açıklama yapılabilir? Eğer bir açıklama bekliyorsanız önce tecrit sistemini kaldırın ifadelerini kullanmış. Hozat ayrıca bu sürece nasıl yaklaştıklarını Önder Apo'ya, Kürt halkına, Türkiye toplumuna, Türkiye haklarına, dünyaya, dünya haklarına ve toplumuna nasıl yaklaştıklarını, ne kadar gayri ciddi yaklaştıkları ortaya koyuyor. O zaman siz oyun mu oynuyorsunuz?
Siz ne yapmak istiyorsun şekilde tepki gösterdi ve şöyle devam ediyor. APO'nun çağrısı, çağrısını bir başkası okuyarak iletirse bunun hiçbir inandırıcı olmaz. Hareketimiz ve halkımız bunu kabul etmez açıklamasına bulunmuş ve diyor ki kimse böyle boş hayallere kapılmasın. Ee, yayının başına bir yorum yapmıştı. Sanki biz yalan başlık atıyoruz gibi e, yazmıştı. Bilmiyorum. Acaba kötü niyetle mi yazdı, iyi niyetle mi yazdı bilmiyorum. Yine sağlık olsun diyelim. Ee, arkadaşlar bizim haberlerimiz yalan değil, teyitsiz haber olmadı. Yani teyitli haberleri sizlere paylaşıyoruz. Ee, bundan dolayı içiniz rahat olsun. Ee, arkadaşlar Bese Hozat şöyle devam ediyor. Diyor ki Abdullah Öcalan on beş Şubat'ta yapması beklenen çağrının geçmesi üzerine tartışmaya dikkat çeken Bese Hozat, koşullar değişti mi? Önder Apo çağrısını yapsın kimse sormuyor. Kendi hukukları uluslararası hukuku ayaklar altına almışlar. Her şeyden önce bu uygulama e, uygulanması gerekiyor. O yüzden yasal hukuki düzenleme yapılması gerekiyor. APO'nun koşulları değiştirilmesi, iyileştirilmesi gerekiyor. Tecritin tamamen ortadan kalkması gerekiyor. APO'nun özgür olması, serbest olması gerekiyor. Özgür yaşar ve çalışır koşullara sahip olması gerekiyor. APO rolünü oynasın, çalışabilsin, demokratik dönüşümü sürecini yap, yapılandırabilsin, yönetebilsin. Bunlar da olmadan nasıl olacak? İlla yapsın çağrıyı fakat görüntülü yapmasın, yazılı yapsın. Kendine değil birilerini alsın okusun onun adına. Biz bu şiddet, bunu şiddetle reddediyoruz. Bunun hiçbir inandırıcı olmaz. Hiçbir etkisi olmaz. Olur mu böyle bir şey? Böyle şey? Sen Önder Apo'yu işkence ve tecrit koşullarında tutacaksın. Apo adına birileri de belge okuyacak. Hareketten de halktan da bunun gerekleri yerine getirmesi bekleyeceksin. Bu boş bir hayaldir. Kimse böyle boş hayallere kapılmasın. Böyle gayri ciddi yaklaşımlar kimse ciddiye almaz, ciddiye almayız açıklamasında bulunmuş. Anlaşma söz konusu da değil diyor. Biliyorsunuz sürekli konuşuyor, tartışılıyor. Bir anlaşma mı var bununla ilgili? Ee, şöyle devam ediyor. Diyor ki Öcalan'ın devletle bir anlaşma yapıp yapmadığı yönündeki tartışmalara ilişkin Hozat, şu an önderliğin devletle yaptığı bir anlaşma, uzlaşma, yazılı ya da sözlü bir durum söz konusu değil. Mücadele son, sonucunda devlet tecridi gevşetmek zorunda kaldı. Ancak bu bir anlaşma değil. Halkın direnişi karşısında zorlanan bir iktidarın mecbur kaldığı bir durum olduğunu dile getiriyor. Ayrıca Öcalan'ın demokratik dönüşüm süreci olarak tanımladığı aşama işaret eden Hozat, bu sürecin büyük bir dönüşüm hamlesi öncülük ettiğini vurguladı. Önderlik Türkiye'nin demokratikleşmesi ve Kürt halkının özgürlüğü temelinde büyük bir dönüşüm gerçekleştirmek istiyor. Ancak mevcut iktidarın politikaları süreci sağlıklı ilerlemesine engel oluyor diye sözlerine eklemiş ve son olarak da şunu söylemiş. Öcalan'ın çağrısının geniş kitlelere tarafından kabul görebilmesi için doğrudan kendisinin taraf, tarafından görüntülü bir şekilde yapılması gerektiğini belirterek e, Önder Apo'yu görmeli, sesini duymaz, aksi halde hiçbir anlamı olmaz açıklamasında bulunmuş.
Evet, net bir şekilde e, mesajlarını iletmişler. E, eğer görüntü olmasa, onun kendi sesinden duymasa e, hiçbir inandırıcı olmaz. İşte böyle birisinin eline mesaj verip e, Abdullah Öcalan adının e, adına işte bu açıklamadır. Örnek veriyor, bir şey, şeyi kastediyor aslında. iki bin on üç iki bin on beş yılında başarısız olan çözüm sürecinde biliyorsunuz Pervin Buldan ve Sırrı Süreyya Önder Diyarbakır Nevroz'unda milyonlara Abdullah Öcalan mesajını okumuştu. Artık diyor ki e, bu şekil kabul etmiyoruz. Net bir şekilde Abdullah Öcalan'ın görüntülü veya e, telefonla arayarak artık nasıl bir sistem e, uygulayacaklar onu bilemiyoruz. Net bir şekilde mesajını e, vermesi gerektiğini dikkat çekmiş. Şimdi A K P Genel Başkan Vekili Efkan Ala, o da konuşmuş. Onu da hemen verelim sevgili reji. Efkan Ala biliyorsunuz arkadaşlar, e, bozulan süreçte İçişleri Bakanı'ydı ve e, heyette hemen hemen e, o da bütün görüşmelerde e, yer alıyordu. O da diyor ki silah bırakma çağrısını bekliyoruz açıklamasında bulunmuş. A K P Genel Başkan Vekili Efkan Ala, Öcalan'dan silah bırakma çağrısını bekliyorsunuz sorusu üzerine şu anki ortamı tahminen müsaittir. Yani bu silah bırakma çağrısının yapılacağını tahmin edilebilir. Biz de bunu bekliyoruz açıklamasında bulunmuş. Ala dün gece Habertürk'ün canlı yayında gündeme ilişkin açıklamalarda bulundu. Gazeteci Mehmet Akif Ersoy'un sorularını cevapladı. Efkan Ala, DEM Parti heyetinin Abdullah Öcalan'ın görüşmesine ilişkin sürecin sonunda beklentiniz nedir sorusu üzerine terörsüz bir Türkiye hedefiyle çalışmalarımızı yürütüyoruz. Bu çok açık çünkü, çünkü Türkiye bu prangalardan kurtulmalıdır ifadesini e, kullanmış sevgili dostlar. Bakalım ne olacak, ne bitecek. Yani onlar da e, açıklamada bulunuyor. Bir silahlanma, yani silahları bırakma e, çağrısı açıklamasını net bir şekilde beklediklerini e, dile getirmiş. E, Efkan Ala arkadaşlar önemli bir, yani baktığınız zaman iki bin on üç iki bin on beş çözüm sürecinde e, o da kritik bir rol oynamıştı. Kritik bir rol oynamıştı. Zaten Efkan Ala e, ilk önce Batman'a vali olarak atanmıştı. Batman'da görevini e, tamamladıktan sonra Recep Tayyip Erdoğan'ın imzasıyla Efkan Ala e, Diyarbakır e, valisi olmuştu. Sonrasında Diyarbakır valisinden sonra ise İçişleri Bakanı'na kadar uzanmıştı. E, şimdi ise A K P'nin e, başkan vekilliğini yapıyor. Hatta Efkan Ala ile Erdoğan arasında büyük bir e, diyalog da var. E, şöyle bir diyalog var. E, yani iki, yanılmıyorsam iki bin dört yılındaydı. Çünkü ben o zaman Batman'da gazetecilik faaliyetleri yürütüyordum. E, Batman Havalimanı askeriye aitti. Batman Havalimanı askeriye aitti. Recep Tayyip Erdoğan Siirt'e geçmek için, Siirt'e geçmek için e, Siirt'e inmeye çalışır. Siirt'te havaalanı sıkıntısı olduğu için Batman'a inmesi gerekiyor. Batman'da askeri ait olduğu için askeriye Recep Tayyip Erdoğan başbakanken uçağın inmesine izin vermiyorlar. İzin vermiyorlar ve Recep Tayyip Erdoğan yaklaşık yarım saat boyunca e, havada kalıyor. Sonrasında bunu Efkan Ala haberini duyuyor. Efkan Ala çünkü vali olduğu için e, artık garnizon komutanı mı diyorlar. E, oradaki görevli rütbeli arıyor. Diyor nasıl bir başbakan uçağı saatlerce havada kalır. E, o yardımcı oluyor. Uçağı Batman'a iniyor. Batman'a indikten sonra Recep Tayyip Erdoğan da onu bu şekilde ödüllendirip e, ilk önce Diyarbakır valisi yapıyor. Sonrasında ise e, A K P'ye kadar, İçişleri Bakanı'na kadar e, uzanan bir hikayesi var. Şimdi A K P'nin e, Genel Başkan Yardımcısı e, olduğunu e, görüyoruz. Evet, e, kıymetli dostlarımız, sizden ricam bir beğeni alalım. E, bir de Tuncer Bakırhan da e, konuşmuş. Tuncer Bakırhan da çağrı ile ilgili e, bugün grup toplantısında açıklamalarda bulunmuş. Onu da hemen sizlerle e, paylaşalım. E, DEM Parti e, eş Genel Başkanı Tuncer Bakırhan bugün partisinin grup toplantısında konuştu ve yaptığı açıklama şu şekil: herkesin gözü Öcalan'ın yapılacağı açıklamada dedi. P K K lideri Abdullah Öcalan'ın yapması beklenen çağrının heyecanla beklendiği ve, ve çok farklı kesimlerden mesaj aldığını belirten Bakırhan şöyle devam etti. Herkesin gözü Öcalan'ın yapacağı açıklamada, dünyanın dört bir yanında bize mesajlar geliyor. Herkes ne olduğunu soruyor. Herkes heyecanlı. Bu halk kavga etmeden birlikte yaşamak istiyor. Biz kritik bir kavşakta olduğumuzu belirterek bunun yoğunluğunu uygun şekilde çalışıyoruz. Kürtler bir arada, Sayın Barzani de Öcalan'ın perspektifini desteklediğini söyledi. Bu tarihi duruşa kıymet verelim. Sonrasında ise e, devam ediyor Tuncer Bakırhan. Diyor ki bu tarihi çağrı hepimizin büyük bir sorumluluk yüklüyor. Rotamız demokrasi, rehberimiz barış olsun. Umarım Kürtlerin samimi olduğu kadar bu ülkeyi yönetenler de duyarlı olur. Ve sonrasında Öcalan'ın görüntülü mesaj vereceği iddiası ile ilgili de e, Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'a o da şöyle bir cevap veriyor. Diyor ki biz de daha sağlıklı, inandırıcı olması için görüntülü olmasını temenni ederiz. Bu meseleleri iktidarın Öcalan'la birlikte vereceği karar, bunlar teknik mesele, hal yolu bulunur. Bir çağrı olacak yakın zamanda ama tarih hakkında bir şey söyleyemeyeceğiz. Böylesi tarihi bir çağrının ciddiyete uygun bir formül bulunsun. İmralı heyeti adaya gitme başvurusu olup olmadığı sorusuna ise Bakırhan şu şekilde cevap vermiş. Bunlar teknik mevzular, başvuru yapılmıştır. Haberimiz yok, heyet yapıyor açıklamasında e, bulunmuş sevgili dostlar. Gerçekten bakalım ne olup ne biteceğini. Tuncer Bakırhan da bu e, açıklamanın e, tarihi olacağını e, dile getirmiş sevgili dostlar.
Şimdi e, Rudaw'da ilginç bir haber var sevgili dostlar. Daha önce Rudaw bunu haberleştirmiş. Mazlum Kobani'de e, Rudaw'a daha önce konuşmuştu. Bir aşiret lideri Mazlum Abdi Hama'daki Kürt aşiret liderleriyle görüşmüş. Onu da hemen sizlere paylaşalım. Demokratik Suriye Güçleri Genel Komutanı Mazlum Abdi Hama ve kırsalındaki Kürt aşiret lideri Mehdi Ali ile bir araya geldi. Mehdi Ali kısa süre önce Rudaw'a konuştu ve bölgede yedi yüz bin Kürt'ün yaşadığını açıklamıştı. Demokratik Suriye Güçleri Genel Komutanı Mazlum Abdi Rudaw'a verdiği röportaj ardından yirmi iki Şubat günü Haseke, Hama ve Orta Suriye'deki Kürt aşiret lideri Hemdi Ali ile görüştü. Görüşmede Abdi'nin özel daveti üzerine gerçekleşti ve Demokratik Suriye Güçleri yakın sosyal medya hesapı tarafından duyuruldu. Edinilen bilgiye göre görüşmede Suriye genel gidişatı ve Kürtlerin durumu ele alındı. Mazlum Abdi, Kürtlerin hem kendi içerisinde dayanışma içerisinde olacağını ve hem de Hama'daki Kürtlere destek vereceğine dair söz verdiğini de açıklamış. Yani Hama'da yedi yüz bine yakın e, Kürt nüfusu olduğu e, söyleniyor ve oradaki en güçlü aşiret de e, Salih, şeyle, e, Mazlum Kobani ile e, görüşmüş de sevgili dostlar. Kürtler birleşiyor gerçekten. E, bir araya geliyorlar. Bunu net bir şekilde görüyoruz. Peki e, Suriye ne olacak? Rojava ne olacak? Bir statü olacak mı olmayacak? Her ne kadar resmi olarak bir statü olmasa bile geçen petrol satışı, yani Şam hükümetinden yapılan petrol satışı aslında bir nevi e, Rojava'nın bir statüye kavuştuğunu net bir şekilde yorumlayabiliyoruz. Evet, eğer Rojava bir statü sahibi değilse nasıl Ahmet Şera, yani Şam hükümeti Kürtlerden petrol alır? Sonuçta e, orada demek ki bir federal yapı veya bir özerk yönetimi Şam hükümeti kabul etmiş ki onlardan e, petrol alıyor. Bu arada Ahmet Şara demişken, H T Ş lideri Ahmet Şara demişken Ahmet Şara'dan da bir uyarı var. Suriye'nin birliği tehlike atan herkesi uyarıyoruz açıklamasında bulunmuş. Şam'da düzenlenen Suriye Ulusal Diyalog Konferansı açısından konuşan Ahmet Şara, Suriye'nin bir bütün olduğunu vurgulayarak silahın devletin tekelinde olması zorunlu olduğunu belirtti. Suriye'de yeni siyasi sisteme dair temel ilke belirlemesi amacıyla geniş hükümeti tarafından hazırlanan Ulusal Diyalog Konferansı'nda altı yüzden fazla katılımcıyla Şam'da Cumhurbaşkanı Köşkü'nden başladı. Konferansın açılışında konuşan Cumhurbaşkanı Ahmet Şara, Suriye'nin bölünmesine izin verilmeyecek bir bütün olduğunu vurguladı. Şara, silahının devletin eline toplanması bir lüks değil, bir görev, bir farzdır ifadeleri kullanarak tüm Suriye'nin istikrarı koruması ve ülkenin geleceği birlikte inşa etmeye çağırdı.
Ve özellikle konuşmasında Suriye'nin onlarca yıl boyunca baskıcı yönetimler altında büyük acı çektiğini söyleyen Şara, Baas Parti ve Esad ailesinin ülkeyi felakete sürüklediğini ifade etti. Suriye bugün halkına, e, halkına geri dönmüştür. Devrim ülkeyi yok olmaktan kurtardı ancak önümüzde hala büyük zorluklar var diye Şara yeni yönetimle birlikte içinde hareket edilmesi gerektiğini e, vurguladı ve Suriye'yi e, paylaşmaya çalışanlara izin verilmeyeceğini de kaydetmiş. Şara, Suriye bölünmez bir bütündür. Kimse bu ülkeyi parçalayamaz. Suriye'yi parçalamaya çalışan izin vermeyeceğiz diyerek ülkenin bağımsızlığı ve birliğini savunacaklarını dile getirmiş. Şimdi Ahmet Şara konuşuyor. Dürziler ne olacak? Dürziler özellik ilan etti. Dürziler kendi öz savunma güçlerini kullanacakları, kurduklarını dile getirdiler ve aynı Demokratik Suriye güçlerine benzeyen bir yapı oluşturdular. Hatta Türkiye'den bir sürü troll Rojava Özerk Yönetimi'nin dış ilişkiler sorumlusu Ahmet İlhan Ahmet'i de hedef gösterdiklerini görüyoruz. İşte İlhan Ahmet Suriye'yi bölmek için işte Dürzilere de bir askeri güç kurdu. Orada da bir özellik e, kurulmaya çalışıyor deniliyor. Ya arkadaşlar ben ilk günden beri söylüyorum. H T Ş ile Ahmet Şara ile e, bu yol yürülmez. Takım elbise giyerek bu işler hal olmaz. Bakın mesela hatırlarsanız Ahmet Şara Türkiye'ye geldiği zaman kolunda kolunda bir saat vardı. Hatta çok tartışılmış, çok konuşulmuş. Hatta uluslararası gazetelerde, ajanslara servis edildi. Ahmet Şara'nın elindeki kol saati yetmiş bin dolarlık bir saat. Hele bir mübarek bir dur, daha yeni geldin. Yeni geldin. Ne acelem var? Böyle direkt şatafata özenmenin ne acelesi var? Mesela e, uluslararası ajanslar kıyaslamıştı bunu. Fotoğraflarını paylaşmışlardı sevgili dostlar. Ve bu fotoğraflarda mesela Mazlum Kobani'nin elindeki saat ile Ahmet Şara'nın saatini kıyaslamıştı. Mazlum Kobani'nin elindeki saat on dolarlık bir saat. Ama Ahmet Şara'nın kolundaki saat o bak on, do, on dolara, yüz dolar da değil. Ama Ahmet Şara'nın kolundaki saat yetmiş bin, yetmiş bin ya da seksen bin dolar arasında olduğu söylendi. E şimdi bu adam, bu adam takım elbise giyilip e, saçına jöle sürmesi, fon çektirmesi, e, Suriye'yi bu şekil yönetebileceğini düşünmüyorum. Zaten Suriye bölünmeye doğru gidecek. İster ister e, kabul etsin, ister kabul etmesin. Çünkü Suriye'de bir sürü halklar var. Bir sürü halklar var. Şimdi Demokratik Suriye güçleri on iki on üç yıldır o bölgede bir özerk yönetimi kurmuşlar. Kendi meclislerini kurmuşlar. Bütün tesisat, bütün her şeyleri hazır. Ama bugün bunlar kurulduğu zaman şimdi her ne kadar söylemiyorlar tabiyle işte e, biz Suriye Şam hükümetiyle e, askeri konuda anlaştık filan deseler bile E, ayrı olarak anlaştıklarını biliyoruz. Bir Rojava özerk yönetimi var ve Ahmet Şara'nın da H T Ş'nin de bunu kabul ettiğini net bir şekilde görebiliyoruz. Bakalım ne olacak, ne bitecek sevgili dostlar. Rojava ile ilgili haberlerimizi de bu şekilde sizlere aktardık. Hepinize teşekkür ediyoruz. Umarım faydalı, güzel bir yayın olmuştur. Destek olan yoldaşımız var. Ee, uzun zamandır kayıp olan Demiroğlu gelmiş. Metin Dost keyifli yayınlar demiş. Teşekkür ediyoruz. Ee, Seçava Setera. Sevgili Eylem Demirkaya da bir katıl üyesi hediye etmiş. Teşekkürlerimizi, şükranlarımızı sunuyoruz desteğiniz için. Sevgili Abdülkadir Demirkaya da bu konuda bizi yalnız bırakmıyor. Baba kız gerçekten Duruş Haber'e büyük destekleri oluyorlar. Ee, hem e, babasına hem kızına da teşekkür ediyoruz. Kanalımıza e, vermiş oldukları e, destekler için sevgili dostlar. Zekistan ile yüz bin dolar değerinde. Abi işte diyorum ya, şimdi hani sadece takım elbise giydirerek Ahmet Şara e, onun geçmişi temizlenecek diye bir şey yok. Net bir şekilde dile getirelim. Bakalım ne olacak? Gerçekten Öcalan'dan gelecek mesajı hepimiz merak ediyoruz. Bu mesaj nasıl bir mesaj olacak? Görüntülü mü olacak? Yazılı mı olacak? E, K C K yönetimi net bir şekilde dile getirmiş zaten. Diyor ki eğer yazılı olursa kabul etmiyoruz. Görüntülü olması lazım. Görüntülü olması gerektiğini dile getiriyor. Evet, ilginç gerçekten. Ben de sizleri seviyorum sevgili yoldaşım. Ben de sizleri seviyorum. Ferhat e, kardeşim demiş. Seviyorum. Serçava Tesera, Havale Seyithan Jijbatmanı Yevar Baş, Havale Metin Serçava Tesera. E, haberle yetişme sonra izlen Sılav Res demiş. Teşekkür ediyoruz. Bu aralar kanalımızda bir düşüş var. Gerçekten kanalımızda ciddi anlamda bir düşüş var. Düşüşün sebebini de anlayamıyorum. Niye bu düşüş? Saat mi uygun değil? Yoldaşlarımız izleyecek zamanı mı yok? Havale Doğan dibêje Fransayê heta Duruş T V silav û rêz hevalê Metin serkeftin ya me her bijî gelê me gotiye zor spas. Ses olsa görüntü olmasa olmaz mı? Ya şimdi şöyle bir şey Ali Kilik. Ses şimdi artık öyle bir şey olmuş ki yani yarın görüntülü ses bile olsa insanlar inanmayabilir. Çünkü teknoloji o kadar gelişmiş, o kadar gelişmiş ki yapay zeka ile bile, yapay zeka ile bile e, senin sesini bile, bak mesela şu an ben konuşuyorum ya, yapay zeka ile şu anda benim konuşmadığım şeyleri sanki ben konuşmuşum gibi videosunu yapıp paylaşabiliyorlar. Gerçekten teknoloji o kadar gelişmiş ki emin ol ki emin ol e, benim tahminime göre görüntülü şeyi de kabul etmezler, videoyu da kabul etmezler. Canlı yayın canlı yayını kabul etme ihtimalleri var. Bilmiyorum artık. Ya da görüntü paylaşılır, sonrasında ise İmralı heyeti tekrardan adaya gidilir. E, adaya gidilir. Adada konuşmalar yapılır. Siz böyle bir açıklama yaptınız mı, yapmadınız mı, ona göre bir yol haritası izlenir. Yani doğrulama konusunda. Çünkü teknoloji öyle bir aşamaya geldi ki öyle böyle değil. Hatırlarsınız ya, deepfake diye bir şey var. Kemal Kılıçdaroğlu'nun seçimi nasıl kaybettirdiler?
Murat Karayılan'ın görüntülerini koymuşlardı. Sanki Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekliyorlarmış gibi. Miting miting. Miting miting e, gezdiriyorlar. İşte e, Kemal Kılıçdaroğlu'ya Kandil'den destek diye açıklamalarda bulunuyorlar. Videoya baktığın zaman videolarda e, sahte olduğunu e, işin içinde olanlar az çok anlayabiliyorlardı. Teşekkür ediyoruz Demiroğlu, baş tacısın, baş tacısın. Bakalım. Kenaniye sürekli burada. Halil Ahmet sürekli burada. Bakalım. Yoklama alacağız artık. Bakıyorum artık insanlar, bizi sürekli izleyen yoldaşlarımız bizimle beraber değil. Bak mesela Rahmi İşlek de kendini kızdırıyor. Evet, bence de beğenmeleri lazım. Özgür Kürt de gelmiş, hoş baş demiş. Zor spas. Neyle karşı silah bırakıyor? Öyle gelse onun masalı bıraksınlar demiş. Hakkı Pir demiş. Vallahi bilmiyorum. Biz de bilmiyoruz. Daha hiçbir şey ortada yok. Resmi bir açıklama olmadığı sürece hiçbir şey ortada yok. Türkiye diyor ki koşulsuz şartsız. Türkiye net bir şekilde mesajını veriyor. Hüseyin Duman diyor ben. Serçava Sesera. Arkadaşlar bizi sürekli izleyen yoldaşlarımız mesaj yazsın. Çünkü mesajlarınız gelmediği zaman kimler bizi izledip izlemediğini görmüyoruz. Buradayım ama yazı yazam çünkü çalışıyorum demiş Cizleri. Teşekkür ediyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Hayır mali yavan. Halil Baran, Şevba Şevalece, Zor Spas, Halil Halil, Tıpkıyatı, Seçavat, Seferat. Yazıyorsun okumuyorsun diye bir şey yok ya. O aşk olsun ya. Hasan Sayan. Yazıyorsun. E, he, sen ilk önce bir mesaj atmıştın. Ama mesajı kötü niyetle mi yazdın, iyi niyetle mi yazdın anlamış değilim. Daha yayın başlamadan, daha yayın başlamadan böyle bir mesaj attım. Attığın başlık yemeden yanda yat. Ha. Ha böyle sanki yalan haber yapıyormuş gibi. İlginç böyle bir başlık, hayret ettim. Mesela sevgili Hasan Sayan. Bunu iyi niyetle mi yazdın, kötü niyetle mi yazdın? Ee, bize yazarsa sevinirim. Gerçekten yazarsa sevinirim. Evet. Canlı olarak ya onların kalacağı bir şey ya. Şimdi yalan değil. Net yazarsam yalan değil değil anlamadım şimdi mesajını. Ee, canlı olarak P K K'ye P K K şartsız silah bıraksın derse ne olacak? Valla kardeşim ben P K K'nın sözcüsü de değilim. P K K ile Y P G'nin yöneticisi de değilim. Ee, onların onların vereceği bir karar. Onların vereceği bir karar. Evet. Heh, teşekkür ediyoruz.
Her zaman sessiz sensin haberini izliyor. Teşekkür ederiz yoldaşım. Başlasın sevgili Hasan. Ya troll be ne troll be kubani. Troll olsan olmasa soru sormuş, ona cevap verelim. Ekran profilinde çok dolmuş, çok yakışmış demiş. Teşekkür ediyoruz güzel ilginiz için. Sevgili Enis. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Yayın başında siz mesela yorum yapıyorsunuz ya, ben haber sunarken görmemiş olabilirim. Onun için onun için affola diyoruz. Evet, yavaş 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 e, yayınımızın sonuna gelelim. Yavaş yavaş. E, Ziyo Kebap'tan iyi yayınlar Haval Metin demiş. Ziyo Kebap hangi şehirde? Kebapçı abimiz. Senin kebapçı dükkanı nerede? Hangi ülkede? Yurt dışından gibi bir yere benziyor. Ziyo Kebap. <laughs> Metin dost niye okumadın? Uymadı mı sana? Neyi yoldaşım? Kurbanım Demiroğlu ne, neyi görmedim? Metin dost müsait bir zamanda misafir mi bir küçük açacağız ya derdi. Ramazan ayında türbe küçük açılır. Şey nedir? Kuro mena gotiye troll o. Kurbana çavete. Biz sana bir şey dememişiz kurbanı. Biz sana bir şey dememişiz. Kim söyle ki seninle alakası yok lo. Bu hadis ne İbrahim? E bes hevano em hatin dawiya bernama xwe heya sibê heya sibê. Bimne xêr xweşî de bi xatirê we teva bim şev baş hevalno. Çima nehate girtin?